Merhaba, Brezilya hakkında ilginç bilgilerden bahsedeceğim bu videomda. Yaklaşık 8,5 milyon kilometre karelik bir alan ve 200 milyondan fazla nüfusa sahip olan Brezilya, kapladığı alan ve nüfus bakımından dünyanın 5 büyük ülkesidir. İşte bu büyük ve güzel ülke hakkında size bazı bilgileri sunmak istiyorum. Her köşe başında bir anahtarcı. Rio de Janeiro'nun her sokağında, köşesinde ya da üzerinde küçük bir anahtarcı dükkanı görebilirsiniz. Bu şehirde neden bu kadar çok anahtarcı var bilmiyorum fakat bunlardan bazıları 7/24 hizmet veriyorlar. El hareketlerine dikkat. Brezilyalılar sıcakkanlı insanlar ve duygularını vücut dilleriyle gösteriyorlar. Brezilyalıların kullandığı birçok hareket var fakat ben sadece bilmenize fayda olabileceğini düşündüğüm için iki tanesini sizinle paylaşmak istiyorum. Okey işareti. Dünyanın birçok ülkesinde okey işareti her şey yolunda, tamamdır, anlaştık anlamına gelir. Fakat Brezilya'da bu işaretin anlamı pek de iyi değil, hatta biraz hakaret içeriyor. Anlamı ise bizdeki anlamla aynı anlama geliyor. Dolu işareti. Rio de Janeiro'da karnaval zamanı taksi bulmak biraz zor oluyor. Biz de taksi bulmak istediğimizde taksicilerin bize bir el hareketi yaparak yanımızdan geçtiğini gördük. Fakat hareketin tam olarak ne anlama geldiğini anlayamadık. Bu işaret dolu anlamına geliyormuş. Bir araç ya da bir mekan doluysa Brezilyalılar bu işareti kullanarak dolu olduğunu gösteriyorlar. Futbol hayatlarının bir parçası. Futbol ya da futebol, Sao Paulo ile 1890'ların sonlarında Charles Miller adındaki Brezilya doğumlu bir İngiliz tarafından getirilmiştir. O zamandan beri futbol Brezilya'da çok sevilen yaygın bir spor olmuştur. Brezilya'da her şehrin bir stadyumu vardır. 5 kez Dünya Kupası'nı kazanan Brezilya'nın dünyaca tanınan futbolcusu Edson Arantes do Nascimento yani Pele'dir. Rio'nun devasa stadyumu 180 bin kişi alabiliyor. Ayakla voleybol oynamak mı? Brezilya'nın kumsallarında insanların voleybolu sadece ayakları ve kafalarını kullanarak oynadığını görebilirsiniz. Ayak voleybolu ilk kez 1965 yılında Octavio de Moraes tarafından Rio de Janeiro'da Copacabana plajında oynandı. Samba geçişleri için stadyumlar. Brezilya'nın en ünlü şeylerinden biri de kesinlikle Rio de Janeiro Karnavalı. İlk karnaval 1855 yılında yapıldı. İlk samba okulu Deixa Falar 1928 yılında Rio'nun Saco bölgesindeki siyahi vatandaşlar tarafından kuruldu. Şimdi ise samba okulları ve karnaval hem Rio hem Brezilya'nın diğer şehirleri için çok önemli bir gelir kaynağıdır. Samba okullarının geçişleri ve karnavallar Sambodromo denilen özel stadyum alanlarında yapılıyor artık. İzleyiciler kendilerine ayrılan alanlardan samba okullarının geçişlerini izliyorlar.
Dansın ülkesi. Dünyaca meşhur samba dansının dışında Brezilya'nın başka meşhur ve güzel dansları var. Mesela Forró ve Capoeira. Yerel içkileri Caipirinha. Caipirinha için Brezilya'nın ulusal içeceği diyebiliriz. Caipirinha şeker kamışı likörü, kaka, şeker, buz ve ezilmiş misket limon dilimlerinden yapılıyor. Şekerli bir içki olduğundan dikkatli için çarpabilir. Görünüş olarak mojito'ya çok benziyor. Coca-Cola yerine Guarana. Coca-Cola dünyanın birçok yerinde olduğu gibi tabii ki Brezilya'da da var. Fakat guarana meyvesinden yapılan bu gazlı içecek koladan daha çok seviliyor. Guarana aynı zamanda Brezilya dışında Arjantin, Portekiz ve Japonya'da üretiliyor. Japonları görünce şaşırmayın. 1908 yılında Japon gemisi Kasata Mori ilk Japon göçmenleri Brezilya'ya getirdi. O zamandan beri göç devam etti. Şu anda Brezilya'da 1.6 milyon Japon Brezilyalı yaşıyor ve bu da Japonya dışında en fazla yaşayan Japon nüfusu. Dünyada en fazla havalimanına sahip ikinci ülke. Brezilya'da 4000'den fazla havalimanı var ve Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra en fazla havalimanına sahip ülke Brezilya. Cinsiyet değiştirme ameliyatı ücretsiz. Brezilya'da geniş bir LGBT topluluğu ve bu grubun Brezilya'da birçok yasal hakkı var. Bunlardan biri de cinsiyet değiştirme hakkı. 2009 yılından beri Sağlık Bakanlığı'nın onayıyla cinsiyet değiştirme operasyonu yapmak mümkün ve ücretsiz. Başkenti bir uçağa benziyor. Brezilya'nın başkenti Brezilya, dünyanın en genç ve modern başkentlerinden biri. Bu şehir belli bir plan dahilinde 41 ay içinde inşa edildi ve 1960 yılında Brezilya'nın başkenti oldu. Şehre gökyüzünden bakıldığında şehrin planının bir uçağa benzediğini rahatlıkla görebilirsiniz. Şehrin birbirinden güzel modern binaları görülmeye değer. Dünyanın ikinci büyük nehri Amazon. Amazon Nehri 6992 kilometre uzunluğuyla dünyanın en uzun ikinci nehri. Saniyede 209.000 metreküp akıtan su akıtan nehir ise hacim bakımından en büyük nehri. En büyük ikinci hidroelektrik santrali. Brezilya ve Paraguay sınırında ve Parana Nehri üzerine kurulu Itaipu Barajı dam dünyanın ikinci büyük hidroelektrik santrali. Baraj 7.7 kilometre uzunluğunda ve 196 metre yüksekliğinde yaklaşık 65 katlı bir binaya eşdeğer. Barajın inşaatında tam 12.3 milyon metreküp beton kullanıldı. 7 yıl boyunca tam 40 bin işçi çalıştı. İnşaatta kullanılan demirlerle 380 tane Eyfel Kulesi yapılabilirdi. Brezilya'nın %26, Paraguay'ın %78 elektrik tüketimini karşılayan bu devasa barajı 2,5 saat süren özel anlatımlı bir turla gezebilirsiniz. Tur biletlerini sitelerden satın alabilirsiniz. Afrika dışındaki en fazla Afrikalı nüfusa sahip şehir. Salvador Bahia eyaletinin başkenti ve Afrikalı kölelerin Güney Amerika kıtasına getirildikleri ilk liman. Bu yüzden şehrin Afrika kökenli yaşayanları toplam şehir nüfusunun %82'sini oluşturuyor. Afrika kıtası dışındaki en çok Afrikalı'nın yaşadığı tek şehir Salvador de Bahia'dır.
Evet sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarımdan haberdar olmak için. Bu videomda Brezilya hakkında ilginç bilgilerden bahsettim. Beğen tuşuna basmayı ve yorum atmayı da unutmayınız. Hoşça kalınız.